She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Hepinize her yerden selamlar videolar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açacağız arkadaşlar. Ben yine kutu biriktirmiştim. Kaç günden beri sadece yanlışlıkla arkadaşlar, yanlışlıkla ilk başta kutu aldım çünkü başta almamı önerdi. Ben de aldım. Bir de elmasları aldım. Bir de altını aldım. O kadar yani. Çünkü altına ihtiyacım var. Bayağı ihtiyacım var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük küçük kutusuna tutmuyorum. Bakın arkadaşlar, mega kutuya kadar açacağız. Şu mega kutudan sonraki büyük kutu ve küçük kutuyu açmayacağız. Çünkü diyelim örnek veriyorum ben 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 burada tekrar bir kutuya kadar biriktireceğim. Ondan sonra tekrar açacağım ama altınları falan alacağım yani. Bir de dükkana girdim. Dükkanda şöyle bir teklif buldum bakın. Bu teklif, ben mega kutu alacak ama mega kutu alacak yıldız puanlarım yok yani. O yüzden ben de bari büyük kutu açayım dedim. Bir de arkadaşlar videoya geçmeden önce arkadaşlar abone ol butonunu lütfen kırın arkadaşlar. Abone ol butonu bayağı yani abone ihtiyacımız var ki bu daha güzel video çekmemiz için abone ihtiyacımız var. Bir de arkadaşlar like atarsanız da bunun gibi videolar daha çok gelecek. Söyleyeyim dedim. Yani siz de bir abone like butonunu kırın lütfen. Yani bir zahmet kırın, o kadar video falan çekiyoruz arkadaşlar. İlk baştan şurada bir kutudan başlamak istiyorum. Şimdi hadi bir açalım ilk önce bakalım ne çıkacak. İnşallah karakter çıkar. Karakter çıkması bile yıldız gücü istiyorum ben. İlk başta çıkmaz zaten, ne zaman çıktı ki? Şimdi bari şu savaş kutusundan başlıyoruz. İlk olarak hiçbir şey çıkmadı tabii eskisi gibi. Şimdi büyük kutuda sıra. Büyük kutuyu açıyorum. Bu arada yavaş yavaş açmak istiyorum ki azıcık video uzun olsun. Dokunusu çıkınca açacağım bakalım. Belki bir şansımız olur. Çünkü Surge yeni gelen karakter Surge'ü çok istiyorum. Bayağı güzel bir karakter. Ben Ana yıldız güç çıktı. Ya, neydi bu ne? Nita yıldız gücü. Nita ayısının düşman vurduğunda 500 sağlığı puan kazanır. Nita düşmanlara hasar verdiğinde ayı sayısı 500 sağlıkta. Oo tamam, güzel yıldız gücü. Bayağı güzel, ben severim. En azından yıldız gücü çıkardık mı çıkardık. Karakter ama inşallah karakter de çıkar. Ben karakter çıkmasını istiyorum. Yavaş yavaş açmam lazım ki video uzasın. Ne olur. Beni mağdur görün. Video uzaması lazım. Hadi bakalım. Dokun yazısı çıkınca açacağım bakalım. Ne olur ne olmaz. Belki şansımız olur.
110 altın verdi. De çıkarsa. Ya ben Nita'nın hiper ayısını da seviyorum ama bu da güzeldir inşallah. Nita'nın hiper ayı yıldız gücü daha güzel bence. Ha dokun yazısı. Yavaş yavaş uçuyorum ki video uzasın. Her zaman diyorum. Dokun. Hadi. Ya. Arkadaşlar da verip vermeyeceğim nereden anlıyorsunuz? Arkadaşlar böyle 40-45 civarı altın verirse karakter çıkıyor demektir ama çıkmayacak diye, yani çıkacak diye bir şey yok. Bazen 50, az önce 57 verdi yakın ama çıktı. Yıldız güç çıktı en azından. Bakayım. Ana keşke şeye baksaydım. 5 dakika bir şey yapacağım arkadaşlar. Hoppa. Gelin bari arkadaşlar. Bu videoda bari El Primo'yu yükselttim arkadaşlar. El Primo. El Primo Max. El Primo artık Max. Hoppa. El Primo benim be. O da Max oldu. Bakayım yine harita gelmiş. Nerede? Bak Power Play'in de açıldı sonunda. İyi tamam. Bari kutuda bir El Primo'nun şeyi çıksın. Evet arkadaşlar, en önemli hale geldik. Ben çıkmayacak. Yani hiçbir türlü mega kutudan karakter çıkmayacak. İddiayı basıyorum. Çıkarsa adam değilim. Yıldız güçler yıldız güç çıkabilir ama karakter çıkarsa adam değilim. Hadi bismillah. Gözüm kapalı benim. Sakın söyleme, kesin 5 yazdı. Bakıyorum. Her zaman bildiğim. Yani ne zaman 5 yazıp karakter verdiyse artık yani. Acıdım bari şu büyük kutuları da açalım. Video 5 dakika olmuş. Tabii ki de hayır. 10 dakika olmadan yapmıyoruz. Bari bir Nita'yla maç yaparız. Evet. 900 çıksın. Ne biliyorsunuz, belki bundan çıkacak. Hadi bakalım. İnşallah karakter çıkar. Tüh be, bu da çıkacak bir şey çıkacakmış gibi. Hiçbir şey çıkmadı. Senin gibi oyunum ben ya Rabbim. En azından Clash of Clans'ta bile karakter çıkma özelliği yoktu. Ya da Clash Royale'inizden çok kolay çıkıyordu. Bunda kaç kutu açsak? Bayağı bu video özel bunu da alayım mı? Yok lan, almayayım ben bunu. Ben bunu şey için bak. İşte 49'luk şey geldi. Ben bunu bir Şimdi kutuyu açacak. Neyse yani Nita ile bir maç yapalım. Nita'yı almak için bir Nita'yı şöyle bir alalım. Şöyle hoparlör. Oh be, en azından Nitam 10 seviye oldu. Alp'im 19. Nitam neredesin Nitam? Nitam. Hiperesi de güzel. Ben Hiper'ı de seviyorum. Keşke Hiper'e çıksaydı ama artık ne yapalım, bu da güzel. Buna Power Play'de oynayacağım. Power Player. İnşallah güzeldir. Yani ilk defa oynuyorum Power Player. Ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Şöyle bir gülücük Nita Messi. <laughs> Nita. Nita, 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 Nita.
Evet arkadaşlar, video kapanmış. Video kapandığı için de maalesef göremediniz ama arkadaşlar kazandım ve güzel bir maç oldu ve güzel yıldız gücü güzel ama ben Hipera'yı daha çok sevdiğim için yani. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bakın arkadaşlar, bu video özel like butonunu kırın ve arkadaşlar like butonunu kırdınız mı? Bir de arkadaşlar gidin abone butonunu da kırarsanız arkadaşlar çok muhteşem olur. Neyse arkadaşlar, ay videolar. Bugünlük burada yeter. Videolara abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Yine eski, eski kapanışımı yapıyorum.